Şurası değil. Burası şeydi. Pek yüzde kalıcı. Gideceğiz. Buradan. Aşağı inip ortaya Yani burada ortaya oturuyorsan. Kale yolları burada. tane daha Evet. Mevcut taksimizi geliştiriyorlar. Nasıl yakın yapıyorlar? Nasıl geliştiriyorlar? Hattı var. Evlatlık. Geniş bir yol. Görüyor falan mı alıyor mesela 5 metre bu tarafta 5 metre bir kaldırım ne görüyor? Oradan bu tarafa sürekli akan bir yolu var. Bu tarafa kalçaklardan alıyor. var. Nerede çıktık kaç kafadan? Aç kafadan aslında şurada çıkıyorduk. Burası aslında Ondan bekleme abi. değildi. Holt'tu. Tamam. Aç kafadan çıktı. Or, oturdu. evet. ortaya oturduk. Evet. Tam Burada oturuyor. şuradan ha, Gümüşhane'ye doğru yol bağlantısı var. Ortaya oturuyorsa. Evet, Gümüşhane bağlantısı var. Gümüşhane bağlantısı var. Şu anda şurası zaten. Bunu alacağız şimdi. bu durumda dön biz aç kapı yapalım? Bunu ilerleyip basın. Derme tünelde de var. tünelde de var. var. Tamam, zaten şu tavşak da şöyle büyüyor biraz. burası. Burası bir Büyük anda oluyor. Bizim başlıyor. onları da alalım. Sizden istasyonu iptal <gülüyor> İstafa, <gülüyor> <mi>? <gülüyor> başım, Burası yer altında mı yoksa hem de mi? mi? Altında. Altında mı? Tamam. Yer altında. Yer altında. Tamam. Açacağım kapatacağım tamam. Evet. Ama Aynen. çok derinde değiliz. Değiliz yok yok. Şuradan sonra çıkıyoruz. Burası da aç kapalı. Gene, gene bir 20-25 metre var başka. Ağaçlara falan şey yapmayalım diye. Daha sonrasında havalimanını da biz aç kapa yaptığımız için komple aç kafa devam ediyor. Buradan aç kafa eriyip yolun altından geçeceğiz. Evet, Tüneldeyiz yani. Tünelde devam ediyor. miyiz? Hmm. <laughs> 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 <laughs>